Hikaye Modu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Antalyaspor bölümüyle karşınızdayız. Herhalde sanırım sezonun en önemli maçını oynayacağız arkadaşlar. Atletico Madrid'le kendi evimizde 1-0 rövanşında yarı final için oynayacağız. Değil mi? Yarı final için oynayacağız galiba. Evet, yarı final için oynayacağız. Bayağı zorlu bir maç olacak. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Hemen bir kadro yapalım ve maça geçelim arkadaşlar. Evet, geldik maç ekranına ama şunu söyleyecektim size. Bildiğiniz üzere bir önceki maçta Chico sakatlanmıştı ve ben ciddi olabilir büyük ihtimalle demiştim ki öyle oldu. Chico 2 ay yok arkadaşlar. Yani şu an Nisan ayındayız. Sezonu kapattı. Evet, Chico sezonun geri kalan kısmında bizimle birlikte olamayacak. Takım zaten yorgun. Bakalım nasıl gidecek bu şekilde. Olabildiğince elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Maça başlayalım. Çok önemli bir maç. Kazamız mübarek olsun.
It's exactly how these matches over two legs should really be, because the home team did its job in the first leg.
İspanya'daki 1-0'lık mağlubiyetin ardından Antalya'dayız. Kendi evimizde tarihi bir maça çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir maç bekliyor.
Now they're here in the away leg.
Her şey güzel. Saha falan güzel.
Are they good enough to hang on to the lead they got in the first leg?
Havada yağmur falan yok. Hani böyle oynamaya elverişli.
I think it will be tough for them. They're strong at home here, this team.
İtalyan hakem maçı yönetecek.
So I think defensively they're going to be right at it.
Başarılar Antalyaspor diyoruz.
And the game today is Antalyaspor, and they play Atletico Madrid.
Lazarevic bol paslı.
This is the lineup for the home side. So, Alan, 4-4-2.
Yeah, I think it looks that way, Martin. Yes, it's the conventional shape. It's the one that the...
Makun uzaklardan kötü bir deneme oldu.
Well, he tried his luck, but his luck.
Verdi pasını yavaş. İyi orta.
He's going to cross it.
Vur oğlum Makun'una.
There is a chance to relieve some of the pressure here by simply having the ball.
Çıkar onu Brent. Şimdi Brent. Hop. Ver Karol'e. Tamam. Sakin girin içeri.
Now he's looking for support.
İçeri girmeyin, vazgeç. Lazarevic alsana oğlum topu. Hop. Geçti. Aman Lazarevic'in oradan çok golleri var. Biliyoruz.
Now the shot! Oh, he's hit it very true, but just off target.
Lazarevic! Aman be. Çok güzel golleri vardı orada. Çok da iyi vurdu köşeye plaseye ya. Bakın. Ah. Neyse. Atacağız. Olacak. Kokusu geldi golün. Golün kokusu geldi. Devamı da gelecektir. Onu aldı.
The side able to dwell on the ball for very long here.
Aldı. Verdi Yanaço'ya. Döndü vurdu aman be. Aslında Judson'da gidebilirdim orada ama böyle ne yapacağımı bir an şaşırdım.
Corner.
Brand bakıyor şöyle, şöyle bir hafif oynayacak dışarıya doğru. Vur oğlum kafayı. Olmadı. Döndü. Ne oldu? Penaltı.
He points to the spot.
Antalya penaltıyı aldı.
Penalty. Well, sometimes we talk about the double whammy, but it's a single whammy here.
Yapmadı. Yaptım tabii canım, konuşma.
It's just a penalty.
Hakem alaka olmaz diyor asla.
Yeah, the player concerned looked a little relieved.
Bak bak.
I think he Thought he was going to see yellow there.
Penaltı o, karıştırmayın siz. Bir kere de bize olsun canım, Allah Allah. Alakası yok lan. <laughs> Zaten Makun topu tamamlıyordu yani. Harika bir pozisyondaydı. Hadi be. Kaçırma.
Penalty put away.
Aman gol oldu. Koş Iheanacho. Koş. Koş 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 koş. Git oraya. İşte bu. Ne oldu diyor. Ne oldu? Daha yeni başladık diyor.
Placed it and it's flown into the left side and keeper no chance really.
Iheanacho. Lan kurtardı sandım ha kaleciyi. Aynı köşeye atlayınca ilk havadan vurmuşum. Hadi geri, bravo. Şimdi koş. Ulan çok uzattı topu ama yakalar mı yakalar. İyi orta.
Oh, in goes the cross. The goalkeeper comes out with a punch.
Biraz daha be. Al onu göğsüne. Tamam, sıkıntı yok. Tarık. Tarık. Ronald.
Oh, time to get the cross now.
Tarık şuradan şu bir girişleri bir yapsın. Tarık. İyi de pas oldu. Jadson. Vur Jadson.
Shot off!
Köşeye olmadı be.
No scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Aman be. Çok iyi geliyoruz. Şimdi ona.
Samuel Eto'o.
Vur Eto'o. Önünü boşalttı. Vurdu, gol oldu.
Goal.
Eto'o attı, 2 oldu.
Well, what a precarious situation this is now.
İşte bu. Burası Antalya oğlum. Aklınızı başınıza alın lan, burası Antalya.
Keeper's corner winner, because if they do concede a goal, they're out on the away goals.
Adamın aklını alırız biz. 2 oldu. Son dakikada fena gaza geldim. Dur. Bu lafı bana yedirmesinler de. Çok pis gaza geldim.
A goal from Eto'o.
Aman.
What a goal from him that was. He's put his laces through it and it's flown past the keeper.
Eto'o müthiş geçti. Topu sürdü. Önünü boşalttı. Artık orada affetmez. Ona da Eto'o ya.
Well, it's a goal worth replaying over and over again, isn't it?
Of, ikinci yarı var ya. Çok pis bir ikinci yarı beni bekliyor şu anda.
Just widen.
Şöyle bir Jadson bir 10 dakika daha gider.
Second half underway now in this Euro League quarterfinal.
Sonra artık yerine Sezer'e bırakır. Mecburen yapacak bir şey yok.
Yeah, it's going to be an interesting tussle.
Sezer de bu arada Chico'nun yokluğunda bol bol şans bulacak gibi görünüyor.
I think tactically as much as anything else, Martin.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki sene orta sahanın göbeğine kesinlikle bir takviye şart.
Diego Godin. Juan Fran.
Hatta birden fazla takviye şart olabilir. Çünkü Makun da yaşlı zaten. Yani çok fazla götürmez. Chico'nun tam yaşından emin değilim de. Iheanacho'yu yorduk. Hadi al onu. Alacağım galiba. Aman. Oha, çüş. Çüş. Brent oğlum o. Aman riskli hareketler. Arkadaş ne oyuncuymuş be.
Two of them there.
Kim lan o? Felipe Luis burada.
Here's the cross, Felipe Luis.
Yok canım artık. Orada. Yapma.
And the ball's in. It's a goal.
Oh, they know how important it might be.
Ya bu kadar basit olmamalı ama ya.
Now, winning on the away goals. A goal from Jackson. And could he have found top corner any better than that?
Ya burada Karol nasıl vurdurur ya?
That is superb.
Orada Karol vurdurdu, öbür adam nasıl vurdurur?
Off we go again, 2-1.
İlla ama da Jackson Martinez tabii ya. O da vursun. Çok güzel geldik. Iheanacho çekti.
Close to goal!
Döndü, vurdu. Aman kalecide kaldı.
Well, hit hard, but straight at the goalkeeper.
Ah, orada pas verseydim. Atacağım ya. Gol atacağım. Tamam o iş. Siz rahat olun.
Jean Makou.
John Makun'dan Brent'e harika pas.
Great passing.
Hop, Brent aldı.
And the crowd really enjoying it.
Brent'in solo. Brent'in solo.
Shot off now.
Vur oğlum. Vur lan oğlum, vursana.
Great stop.
Ne durur ne engellenir. Ne olacak bu adam?
Oh, in goes the cross.
Lan nereye atıyorsunuz? Lan!
The shot's on. Struck the post here. Martinez.
Offside değil mi oğlum bu pozisyon? Oha, şu an büyük şok yaşıyorum. Oğlum bunlar niye saldırıyor böyle? Onlar şu an tur atlıyor böyle.
Well, you can see what they were trying to do.
Yürü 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 yürü.
Just a bit too much height on it, and it's gone straight to the goalkeeper.
Çok iyi şimdi bu. Çok iyi geldik be. Aman be ya oğlum.
It's Felipe, who comes away with the ball having won that challenge.
Yorgun yorgun abi, oyuncular full yorgun ya.
Juan Fran. And he's lost the ball here.
Aman Karol. Harikasın. Ver pasını.
Here's a chance.
Ver pasını.
Samuel Eto'o!
Hoppa! Vur lan! Lan nasıl girmez?
Oh, well, he didn't make the most of that chance.
Allah kahretsin, bu ne?
It's a goal kick.
Oğlum bu ne lan?
Well, he's got options on the bench, of course.
Oğlum bu ne? Ulan Eto'o oğlum vursana. Ya ben şöyle vur dedim ona.
Griezmann. Martinez. Return pass. Shots on here. And that's a fantastic goal.
Oh, talk about fighting spirit. Two behind, and now it's even Stevens. We just feel sorry for the keeper, really. The way he's hit that to his right, he's got no chance of getting a hand on it.
The game restarts at 2-2.
Ya yok böyle bir şey ya. Oyuncu değişikliğindeki o boşluktan süper faydalandılar. Of. Penaltı hocam.
What are they doing here? It's another penalty conceded.
Penaltı tabi.
Yeah, they're losing the discipline when they're being asked to defend.
Ama şu an yani var ya 7 dakika 78 olmuş.
It's really poor.
Well, sometimes we talk about the double whammy, but it's a single whammy here.
En ufak bir ümidim yok.
It's just a penalty.
Yeah, the player concerned looked a little relieved. I think he thought
He's done the job. He's the specialist.
Yani iki tane gol yedikten sonra 3-2. Bilmiyorum, bir tane daha atsam çıkıyor muyum çıkmıyor muyum onu da bilmiyorum ama şansımı deneyeceğim.
that about the keeper. He's dived out of the way, I think, because he's hit it with such power.
Çıktı hocam, çıktı ya. Arkadaş daha nereye gidiyor bu adam? Çıktı işte.
Shoots! Terrific stop.
Amacı ne acaba? Atsak bile gruptan çıkıyor muyuz ama. Gruptan demişim, turu geçiyor muyuz ama.
They've got it away from the danger. That will end the threat, at least for the moment.
Vay be. Onu da vurdurmadılar ki.
Referee's had a good look and decided from what he's seen from this Period of play to add on 3 minutes.
Hadi bakalım.
Goes for it with a fist.
Vur oğlum kafayı.
Samuel Eto'o!
Eto'o gol oldu be!
With the best. He's made them pay.
Bilmiyorum bununla çıkıyor muyum ama grup.
And that completes a wonderful hat-trick.
Yani turu geçiyor muyum ama 4-2 oldu. Fena bir maç. Ama <laughs> sevincine bak, bilmiyorum şu anda. Yani geçtim mi bilmiyorum. Yani 4-2 yetiyor mu bize?
Well, there is a saying that things come in threes. They've come in threes for him, a hat-trick.
Yok yetiyor, yani yetiyorsa şu an ben çoktan havalara falan zıplamıştım zaten de.
Not just 3 goals, but he's played really well. His overall game has been top class today.
Yani ama Raman'ın eğilmesi bile yetmiş yani orada.
Well, they'll want to see this again, this goal.
Ya bilmiyorum ya. Yani yetsin bu skor ya. İşte Eto'o'nun Afrika dansı.
Prospect of even more goals. 4-2 is the score.
Bilmiyorum vallahi yetiyor mu? Ben gene oynayacağım yani.
Easy decision, free kick.
O bir saat sonraydı ya. Bunlar hızlı oynuyor. Yetiyor herhalde oğlum bu skor. Bilmiyorum yetiyor mu yetmiyor mu? Deli olacağım ya. 1-0'ın rövanşında 4-2 yetiyor mu? Gole maça bak arkadaş. 4-2 ne lan? Böyle maç mı olur? Vur oğlum.
Thiago! The goalkeeper plunged to make the save.
Korner. Eğer kalecilere gelirse de yetiyor demektir yani.
Well, up goes the goalkeeper.
Ben bilmiyorum, ona emin değilim de kalecileri de gelmiş.
They've got to take the risk now.
Abi bu skor bana yetiyor lan. Durun, <laughs> heyecanlandım. Panik yaptım. Durun. Vur gitsin.
And here's the cross. And now the shot!
Olan geliyor galiba.
At the corner.
Ne oluyor? <laughs> Lan nasıl bir maç oğlum bu? Gelin geri geri gelin.
Well, he's got his fist to it.
Geç. Raman ye onu be. Kim seviniyor? Biz sevindik lan.
In this match was both sides.
Lan çıktık oğlum.
In the end, the referee calls a halt with the final scoreline, 4-2.
<laughs> Lan yarı final çıktık. Yarı final çıktık.
Well, the way this competition is staged, it's been a long haul, but on aggregate, they are through into the semi-finals.
Ulan 4-2 yedik Atletico Madrid maça bak. Oha.
Yeah, and I think the opposition and losers can have no complaints.
Demiştim ya, yılın maçı gerçekten yılın maçı adına yakıştı yani.
They were the deserved victors here.
It was absolutely extraordinary, exceptional, elegant, excellent.
3 şut 3 gol. Samuel Eto'o dağıtmış ortalığı. Samuel Eto'o topu da aldı.
Well, he goes across and grabs the match ball from the ref, a hat-trick, and that's to be treasured by any player.
Nasıl bir eli varsa artık onda. 4-2 abi. Oha. Evet beyler 4-2. <laughs> Efsane bir maç oldu harbiden de. Ya 4-2 ama inat 8-2 olacak maçtı ya. Sizin gördüğünüz ve görmediğiniz çok şey kaçtı maçta. Hani muhtemelen görmeyeceğiniz çok şey kaçtı. Of. Samuel Eto'o 9.9'la oynamış arkadaşlar. Samuel Eto'o ne yapmış? 3 gol, asist var mı? Asist yok ama 3 gol oynamış. 1 gol Iheanacho. 7.5 oynamış Raul Gudiño, 5 kurtarışı var. Ve Antalyaspor adına şanına yakışır bir şekilde üst tura çıktı. Biz çıkmışız ya. Bitti o iş abi, tamam, hayırlı olsun. Yarı final. Avrupa'da yarı finaldeyiz. Eyvah eyvah.
Yarı finaldeyiz abi. 2 gün sonra maç mı olur ya? Takımın hepsi bitkin durumda. Kupa yarı finali kaldı. Tamam, kalmışız o kesin. Bu arada 6 puan fark atmışız lan biz Fenerbahçe. Oğlum ne ara 6 puan oldu o fark? Oha. Ulan ne ara 6 puan oldu? Neyse tamam. Kaç maç kaldı lan daha? Daha 5 maç var. Tamam, durun durun geliyor. Evet arkadaşlar, sonraki maçımız Akhisar'la bildiğiniz üzere ve biraz sola Henry'yi, sağa Kandemir'i aldım. Defansa Diego Angelo'yu aldım. Orta sahaya Sezer Batur'u aldım. Forvet'e Raman'ı aldım. Kanata Ödegaard'ı aldım. Takım bayağı bir değişti. Yani <laughs> 3 kişi kaldı herhalde. Çünkü hepsi çok yorgun. Yani hepsi şu gördüğünüz Iheanacho'dan daha da yorgundu. Iheanacho'da ikinci yarı değişimi düşünüyorum. Hadi bakalım bu maçta nasıl bir maç olacak, ben de merak ediyorum. Ve yine evimizdeyiz.
We have a fine game for you today.
Akhisar Belediyespor'la oynuyoruz.
Welcome to it. Martin Tyler here, along with Alan Smith.
Akhisarspor mu sadece lan? Gerçekte bilmiyorum.
And the game today is Antalyaspor against Akhisarspor.
Haydi bakalım biz nasıl bir maç bekliyor.
Well, this is how the home team shape up.
Özellikle Iheanacho. Oha ne geçti herif.
So, Alan, 4-4-2.
Yeah, I think it looks that way, Martin.
Özellikle Iheanacho'yu fazla yormamayı planlıyorum bu maçta.
Yes, it's the conventional shape. It's the one that the manager prefers.
Able to ease the pressure by that interception.
Aman da oraya değil, oraya değil. Sakin. Henry.
Played into the middle.
Bu maç özellikle savunmada bir anlaşmazlık, bir uyuşmazlık olabilir.
Got it away from the danger, no problem.
Çünkü savunma defansa iyi takımlar bizmişiz gene.
Referee's pointed for a corner for Akhisarspor. Well, we know the qualities of this home team today, Alan, don't we?
Özellikle defans bir kişi harici komple değişti. Sadece Tah duruyor şu anda.
They are so...
Diyor.
They're clean sheets, don't they?
Verdi şimdi Raman'a. Raman. Raman iyi döndü. Raman. Raman aldı.
Ah, lost possession here.
Raman. Raman. Raman iyi orta yaptı.
Played in well.
Vurdu kafaya, gol oldu.
For the header. That is a high-class header to score here.
Kim o içeride? Makun. Makun attı. İşte bu. Raman müthiş götürdü topu. Harika aldı. Yine Antalyaspor'un erken gol bulma özelliği devam ediyor.
He knows that if he just gets a good contact on this, he's going to score.
Bakın Raman çok iyi aldı. İyi döndü. Bir daha sıfıra indi. Orta orada Makun'a sadece dokunmak kaldı zaten.
So the first goal, it's 1-0.
Kaptan oldu lan. Nerede kaptan oldu Makun? Aman bir hata orada santrada.
Well, that breakaway did look dangerous. It's as well they've won the ball back.
Hop, adamı kaçırdın Kandemir. Offside'da değil adam da. Ortayı yapsa yedik golü. Orta bile yapmadı. O daha kötü.
Can he do it?
Of.
Just wide of the target.
Ayağına sağlık senin. Neydi bu adamın adı ya? Douglas mıydı? Yok. Douglas mıydı? Neydi lan bu adamın adı? Şimdi Raman'a. Raman döndü. Raman oraya giremedi ama oradan çıktı, pasını da verdi.
Great passing.
Vurur! Köşeye göre olmadı.
And the goalkeeper plunged to make the save.
Takan onu be olmadı be. Tık yap Henry. Bravo. Iheanacho'yu ittirdiler hocam. Ayıptır hocam. Ödegaard. Bu dripler çok iyi. Ver pasını da verdi. Harikasın Ödegaard. Git. Al pasını geri. Golünü at.
Shot's on here.
Neler yaptın orada be Ödegaard be.
Fabulous clearance.
Efsane işler çıkardın Ödegaard.
Well, they're back defending and they've cut the...
He can lay it off to the supporting player.
Tarık'tan aldı pozisyon, devam ediyor. İşte bu Raman. Hoppa vur gol olsun aman be, çok kötü vurdu Iheanacho be.
Here's a chance. Fine save he's made there. And he's not let the ball escape his grasp.
Çok gol kaçıyoruz. Bir tane yersek çıkaramayız ha ona göre. O yüzden atmamız lazım. Ver pasını Henry'e. Henry oradan girer mi? Henry'i bırakmadılar ki girsin.
And they've got a free kick.
Tekrar top istedi Henry. Aldı o topu. Henry gidiyor. Bakın topa. Bakın bak Henry'e bak. Henry'e bak nasıl gidiyor bak.
And here's the cross.
Yaptı ortasını da. Raman dokundu. Girmedi be.
Not much in that. It was a whisker wide of the post.
Abi neler kaçıyor ya.
It's going to be two changes here.
Evet, ikinci yarıya iki değişiklikle başlıyoruz. Sol tarafa Lazarevic yerine Emrah'ı, forvette Iheanacho yerine de Etane'yi aldım.
The manager deciding to make quite a drastic switch.
Etame'yi pardon. Bir yorgunumuz daha var. O da Makun ama aman girecek araya. Of. Henry çok iyi geldi ya. Henry anında kapattı.
Celik.
Sakin, ne yapıyorsun çocuk? Bravo. Şimdi Henry'i gördü. Hop. Henry harika geçti. Henry. Henry hızlı. Henry. Hop çekti. Henry ilk golünü atsın mı? Henry atsın ilk golünü. Henry. İşte bu. Sol bekimiz.
Well, that is a wonderful side foot. He knew exactly where the keeper was, and in fact, he couldn't get there.
İnanılmaz hızlı. Çok teknik bakın. Ters ayağıyla harika bitirdi. Henry.
Different angle on it here.
Genç yıldız. Röportajlarda ki gerçekten öyle yazıyor oyunda. Bu kadar çok fazla forma şansı bulacağını beklemiyormuş.
Restarting at 2-0.
Çok mutluymuş. Ve işte ona güvenen hocasını yanıltmadı Henry. Bakın bugün ama pas yaptın ha.
Us. He's given it straight to the opposition. Opportunity now. Oh, it's the post.
Of ne vurdu be. Ulan ne şut çıkardı herif. Kimsin lan sen? Henry yavaş, çok gaza gelme.
Supporting player alongside.
Şimdi verdi Henry'e.
And the away team want to make a change.
Kontrol. İyi orta. Gol olur mu? Yükseldi.
Great save by a diving goalkeeper.
Aa ne çıkardın herif. Oha. Çıkarsaydın. Şş, nereye gidiyorsun oğlum sen?
Real good contest between these two.
Nereye gidiyorsun? Sammy. Sammy aldı başını, nereye gidiyor acaba?
And in goes the cross. And he's in there with a header.
Tah resmen uçtu herife ya.
Great goal!
Yedik golü. Niye kafayla çıkmadın ki orada? Tah'ın büyük hatası var orada.
But he's headed it with enough power to beat the keeper above him there.
Yani tekrar izleyelim. Orada Tah'ın kafayla çıkması lazımdı ki çıksa vurabilir. Neyse öyle bir haydi bre diye bir zıpladı yani.
And here is another angle on that goal.
Top müthiş gelmiş kafasına. Hasan Kabze. Hasan Salih Kabze.
Off we go again, 2-1. The commentating.
Lan!
We've got 2 added minutes.
Lan son dakika. Sezer indir o herifi, bir şeyler yap Sezer.
It's a good-looking attack, this one. It might be a final attack of all the decisions that are difficult to get right on a regular basis.
Orta yaptırma. Aa bravo lan. Helal olsun lan. Valla. Kimsin sen? Sami çok kızdı yalnız ha.
Offside, probably right up there, isn't it, Alan?
Sami çok pis kızdı.
Right here?
Şöyle.
Yeah, when the defence is pushing up and the players rushing through, it's such a difficult decision, but it's a good one in this case.
Bak ana herif bomboş orada. İşte böyle.
Bravo. Çok güzel.
Final whistle goes.
Bu maçı da bitirdik.
The game is over.
Güzel oldu. İyi gidiyoruz. İnşallah Fenerbahçe puan kaybetmiştir. <laughs> Şampiyonluğu garanti. Maçın adamı Henry. Tahmin ettiğiniz üzere yaptığı driblingler, gol vesaire falan filan derken asisti var mı? Yok. <clears throat> Bakıyoruz. 14'te 13 başarılı pas. 13'te 9 başarılı dribbling. 2'de 2 başarılı orta yapmış bu arada. Bravo. Ve rakibimiz yine bir İspanyol. Ya bıktım bu İspanyol'dan arkadaş ya. Of, Atletik Bilbao arkadaşlar. Atletik Bilbao son rakibimiz. Aslına bakarsan dürüstçe konuşmak gerekirse Atletico Madrid'e göre daha kolay bir rakip. Ama tabii kolay değil aslında. Hani Atletico Madrid'e göre daha kolay bir rakip. Ama Bilbao hep çok zorlu bir rakip olmuştur. Yani çok zorlu bir rakip. Yani zorlu bir takımdır. Ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Eto'o Gol Kralı da zirvede. Takımı iyi ki biraz dinlendirmiş Akhisar maçında. Çünkü çok fazla zaman yoktu. Hadi bakalım ne olacak.
Everybody talks about this as being even harder than the final itself, the semi-final.
İspanya artık ikinci evimiz oldu. Gel git gel git gel git alıştık, sıkıntı yok.
No one remembers the semi-final losers.
Atletico Madrid'e adios amigos dedik.
It's one of the great cliches of these competitions.
Bakalım Bilbao'ya neler diyeceğiz bu maçtan sonra.
Euro League semi-final today. One of these teams is going to be a loser, but the winner has a lot to look forward to.
Amacımız kendi evimize olabildiğince avantajlı bir skorla dönmek.
Well, they have, and that's the carrot, isn't it?
Mümkünse gol yemeden.
Getting through to that final. It's a hard slog at times to get this far, so it's who can handle the occasion, I think, Martin, better.
O yüzden hemen takımı şöyle bir
And our match today is Athletic Bilbao against Antalyaspor. Bilbao's lineup.
hemen takımı
Iraizoz starts in goal. Aymeric Laporte plays alongside Mikel San Jose in the heart of defence.
sak. Vuralım kafayı, bravo.
Susaeta starts with Ibai Gomez out wide. Aduriz is the main striker today.
Aman kaptırma. Bak bu çıkışla kaptırılan toplar çok kötü.
Jean Makoun.
Oo bak aynı bunun gibi işte. İkidir söylüyorum.
That's very good link-up play. Aduriz!
İkidir söylüyorum.
Wonderful save.
Üçüncüde golü yeriz.
Had to really reach out for that.
Yalnız gözünün önüne top çıkardı be. Harikasın Karol.
Real good contest between these two. I think with good reason.
Hareketler sezdim.
4 in his last 3 games. He's given defenders a ton of time lately.
Geçer mi? Ödegaard. Yapıştır Ödegaard.
Here's a shot.
Hocam orada bir şey var ya.
Great work by the goalkeeper.
Yapma Ödegaard be. Ulan var ya dakika 7'de hemen çakıp yatacaktım 10 numara üstüne ya.
Ball is his and he's made sure he's protected it.
Şimdi niyetimi de söylüyorum.
Ibai Gomez. Well, he's got support here.
Öyle giremezsiniz benim sahama o kadar kolay.
Aduriz. Ibai Gomez.
Arkadaş bunlar da ama o nasıl bir
Iturraspe.
Shot up! Oh, well saved.
dokun? Oo nasıl vuruyor lan topa?
And a corner given by the referee.
Godinho'ya bak. Aslanım benim be. Senin maçın olacak bu Godinho. Hadi bakalım. Bak bravo. Çok güzelsin be Kaan. Ödegaard. Ödegaard indirdiler yani çok pis indirdi Ödegaard'ı.
Let's see what the ref's going to do.
Hocam yani o avantaj yok mu bu futbolda? Kırmızı kart mı vereceksin acaba? Vallahi verdi kırmızı kart lan.
How are they going to deal with this situation? The defender has To go. He's got the red card.
Ben de altı bırakmayınca acaba kırmızı kart mı vereceğim dedim.
It looks like there's going to be a backs to the wall performance now for them.
Harbi kırmızı kart verdi herif.
Not ideal at all.
Hakem öyle hareket yapma bak. Şş. Ama izleyelim, ne yaptığını göreceğiz hep beraber bakalım.
It's an easy decision for the ref.
Bak.
Well, he's tried to go for the slide tackle, and he's a fraction off getting the ball.
Oo, hiçbir şey yok. <laughs> Yani var tabii canım.
It is a foul.
Çok sert bir hareket ya. Esprisi söyledim. Makun al topu yavrum. Bravo çocuğum.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Avantaj şu an yani en azından niye pas vermiyorum abi ben orada? Orada ben niye pas vermiyorum abi? Niye kilitleniyorum benim? Elim ayağım kilitleniyor orada ya.
Susaeta.
Şimdi ikinci yarı
De Marcos.
yine önceliğimiz gol yememek olacak. Ama biraz daha gidebiliriz ikinci yarı. Yani ikinci yarı azıcık şöyle saldırsak fena olmaz. Hazır bunları böyle bulmuşken ikinci yarı biraz saldıralım biz.
That's half-time. Well, he's going to have a go, isn't he, with this substitution, the manager.
İlk yarının iyi oyuncularından Ödegaard ikinci yarı resmen yorgun, bitkin, yıkık bir haldeydi.
It's definitely an attacking move. Try and get a winning goal.
O yüzden onu çıkardık. Yerine Rahman'ı aldık.
Exciting 45 minutes.
Aldı Neto be. Brent. Hadi be, driblingini kullan Brent. Çek topu Brent. Brent.
Shot on! Oh, they've got the advantage here with a great goal.
Brent. Gol oldu be.
Well, we don't always see the advantage come good, but they've made use of it here, haven't they?
Brent attı. Yap artık bir taklamakta bir şeyler. İşte bu Brent.
Well, they've got the lesser players here, Alan, but they're trying to show that the whole is greater than the sum of the individual parts, and they've got a goal.
Biraz bağırdım, kusura bakmayın. Ama bayağı bir pozisyona kilitlemiştim kendimi. Ters.
And they just, what they are, Martin, is a good team.
Aha, çok güzel vurdu be.
They stick together.
Çok pişman olacaktım eğer gol olmasaydı.
The reward here.
Soldan kaçan Lazarevic'e pas vermedim diye.
Well, they'll want to see this again, this goal.
Kendimi bayağı kötü hissedecektim. Neyse ki toparladım.
And that has opened the scoring.
Dediğim gibi ikinci yarı biraz gidelim dedim zaten.
1-0 here.
Ona göre başladım ikinci yarıya. Ki biraz gittik zaten, golü de bulduk. Şimdi deplasmanda attığımız bir gol çok büyük bir avantaj. İşte bu. İşte bu. Çek topu. Harikasın. Lazarevic'ten iyi hareketler ama sonu gelmedi. Verdi tekrar Lazarevic'e. Döndü. Baktı.
In with a chance.
Ölçtü. Biçti. Vurdu.
Off the bar.
Ulan Dayton'un.
Back into play.
Vur lan kafayı. Vurun lan biriniz.
And that to clear the danger.
Yine Lazarevic.
Now the shot.
Yine ölçtü. Yine biçti. Aman dedim be.
Has definitely been a factor in this goal.
Lazarevic. Sonunda attı golünü.
Yeah, so often you see teams struggle with extra men, but not this side. They've been huge and they've picked out those little pockets of space.
Bugün müthiş oynadı Lazarevic.
And how on earth has he found the right-hand corner from that distance?
Zaten bir önceki pozisyonda ölçüp bitmişti. Şimdi bakın ölçtü, biçti.
Not only that, he's done it with a side foot.
Teknik. Teknik konuştu arkadaşlar.
Good look here again by the replay of the goal.
Teknik. Bakın. Muhteşem bir gol. Harika bir gol. Lazarevic'ten. Namı diğer Lazo'dan.
Just one.
Git lan.
Muniain. Iturraspe! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Aman giriyordu. Şşt, topu bir an göremedim ben. Orta mı oldu ne oldu anlamadım.
Oh, yet another great stop.
This is a good opportunity to put the ball into the penalty area now.
Çık şuradan bir çık ha. Çık da rahat rahat bir müdahale edek ya.
It's a good piece of defending to stop the supply into the centre. Mikel Rico.
Tak penaltı verecek bekliyor.
Çok iyi geldik be.
Well, the ref's going to let play go on here.
Iheanacho.
It's an advantage.
Şimdi verdi. Aman diyeyim Ramano. Verdi Iheanacho'ya. Tık yap Iheanacho.
Here comes the cross.
Yapıştır onu. Harikasın be. Judson bırak lan Judson'ı. Judson'ı bırak. 3-0 oldu. Kontra atakların kralı.
Well, it's something of the dying art amongst players these days, the ability to use the neck muscles like that.
Bakın. Raman Iheanacho'ya. Iheanacho harika bir orta.
Great header.
Judson müthiş vurdu kafayı.
Well, it's a goal worth replaying over and over again, isn't it?
Antalyaspor UEFA Kupası yarı finalinde şov yapıyor İspanya deplasmanında. 3-0. Aman Allah'ım.
A very comfortable...
Olsaydı böyle 1-0 olsaydı ben yıkmıştım. Aha.
Well, that's a dreadful error.
Dağıldı Bilbao. Dağıldı Bilbao da Iheanacho bu ne lan?
No resting on their laurels for this group of lads here. They want more goals, even though they are ahead.
Oğlum 4 olsa fena mı olur lan? Atsana bir daha bak. Bir kere daha deneyeceğim lan. Uf, 4. gol geliyordu.
Aduriz.
Aduriz. Seni pek duyamadık bugün. Ve işte bu.
The referee has points to it.
3-0 arkadaşlar.
That's full time.
Deplasmandayız.
Well, it's the halfway stage of the semi-final hour.
Deplasmanda 3-0 aldık maçı. Antalyaspor gidiyor. Maçın kahramanı Raul Gudino. 6 kurtarışı var. Ama genel olarak takım çok oynamış. Judson 8 oynamış. Brand 8 oynamış. Samuel Eto'o 7.5 oynamış. 7.4 oynamış. Lazarevic 7.6 oynamış. Falan filan. Güzel maç oldu. Sporting Dortmund deplasmanında 2-1 yenmiş. Bu büyük ihtimalle Sporting çıkıyor demektir. Finalde muhtemelen Sporting. Fenerbahçe ne yapmış? Hala 6 puan Fenerbahçe'deymiş. 4 maç var. 6 puan fark var. 2 maç sonra şampiyonluğu garantileyebiliriz arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde oynayalım diğer maçları. Ligde son 4 maçımız. Avrupa'da bir maçımız daha var. Ondan sonra final maçımız var. Falan filan derken durumlar çok heyecanlı. Bakalım nasıl bir bölüm olacak bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölüm belki tek bir video bir şeyler yapabilirim. Bakalım. Evet, bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.